Al şunu. Şunu. Sizi öldüreceğim. Gel lan buraya. Al şunu. Al şunu. Oy. Bütün robotlar ölecek. Hatta 3. Dünya Savaşı açıyorum. Bu arada bu bir hakaret değildir. Ya da bir bilgi değildir. Haberiniz olsun. Bilgilendirme vereyim dedim. Neyse devam. 3. Dünya Savaşı açıyorum. Hayırdır? Al lan şunu. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Öl lan robot. Oo. Lan bu robot ölmüyor ha. Ha. Yanlışlıkla Melon'u vurdum. Lan. Özür dilerim. Ulan gel lan buraya. Aa elim. Al şunu. Aa, uçuyorum. Aa. Ne oluyor lan, adam niye uçtu? Adam neden uçtu? Hayırdır? Arkadaşımı öldürmüşsün. Özür dilerim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan kaç. Gel lan. Al lan şunu. Aa, kaç. Gel lan buraya. Al şunu. Aa. Al şunu. Al şunu.
Aa. Aa, burnum kanıyor. Burnum kanıyor. Aa. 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 Ölürsün böyle. Arkadaşımın intikamını alacağım. Hayırdır? Alın şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Ölürsün böyle. Yeni bir seri. Yeni bir seri başlıyor. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al bunu. Bu arada video atmayacağım şakası. Video atmayacağım. Videosu iki tane attım. Ama o videoların ikisi de şakaydı. Yani düzenli olarak video atamayacağım. Çünkü okullar da açıldı. O yüzden ara sıra video atacağım. Ara sıra. Yani o videolar şakasıydı yani. Emir, sen de bu şakalara kanma. Kanma. Bir gün bu şakalara kanarsın. Vallahi kötü şeyler yaparlar ha. Hani başka bir şakaya inanırsın. Benim yaptığım şakalardı şaka dışında. Başka şakalara kanarsın. Vallahi hesabını çalarlar. Şaka maka dinlemezler ha.
Neyse, yeni bir seri başladı. Bay bay.